Bilgiye ulaşmak, ben burada niçin varım, olay ne, mesele ne kardeşim diye akledip içinde اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ مَا خَلَقَ اللّٰهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Hiç mi içlerinde Allah gökleri yeri niçin yarattı diye hiç mi tefekkür etmediler diyen Cenab-ı Hak, bunu yapan insanın, ki bu doğal fıtratımız bunu yapıyor, bize bağlı olmayan yanıyla çalışıp soru üretiyor, merak dediğimiz gündem üretiyor. Biz bu gündemlerin bir kısmına sahip çıkıyoruz. Evet ya neden falan deyip peşini kovalıyoruz. Bazılarımız da bu gündemlerini itiyor. Bunun cevabını bulursam ne işime yarayacak? Göklerin yerin sahibiyle karşılaşmak. Sonra şu camiye gidenler gibi olurum. Sonra şu örtünenler gibi olurum. Gerici olurum. Bu gündemi kapatıyor. Bunun peşini kovalamıyor. İstemiyor. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki biz size hakkı getirdik. Hakkı getirmesine biz size getirdik. Ama siz hoşlanmadınız. Bel ci'ne ve lekad ci'nakum bil hakki velakinne ektherakum lil hakki karihun. Demedi biz hakkı bir yere koyduk. İstiyorsanız isteyenleriniz gider oradan alır. Öyle değil. Hani uluslararası ticarette bir şey var, yerine teslim. Biz size getirdik dibinize.